Herkese merhaba. Transaksiyonel analiz kuramını işlemeye devam ediyoruz. Bu videoda iş hayatına TA perspektifinden bakmaya çalışacağız. 21 senelik iş hayatı deneyimimi ve gözlemlerimi süzdüm, damıttım. Bazı noktaları da not ettim. Onları paylaşacağım sizinle. Lütfen kavramlara bakmak için önceki videoları seyredin. Ondan sonra iş hayatına beraber bakabiliriz. Belki siz de kendinizi o anlamda keşfedebilirsiniz, bulabilirsiniz. Şimdi yöneticilere baktığım zaman genelde Türkiye'de ebeveyn ego durumundan çalışanlarla iletişim kuruyorlar. Ebeveyn ego durumundan daha çok eleştirel ebeveyn ego durumu olabiliyor. Örneğin işe gelmiyorsun, haber de vermiyorsun. Niye haber vermiyorsun işe gelmeyeceğini? Bir haber verme lütfunda bile bulunmuyorsun bakıyorum dediğinde eleştirel ebeveynden yaklaşıyor ya da niye bu saatte gönderiyorsun bu raporu, geç kalıyoruz dediğinde eleştirel ebeveynden yaklaşıyor yönetici arkadaşlar, bunu fark edebilirler. Koruyucu, besleyici ebeveynle daha çok böyle işte o daha çok anne arketipi gibi geliyor bana. Sen yapma, ben hallederim. Sen şimdi daha yenisin ya da şunu şöyle yap, bunu böyle yap diyerek en ince detayına kadar çalışana ne yapması gerektiğini söylemek gibi görünüyor burası. Şimdi genelde şunu gözlemliyorum. Eleştirel ebeveyn konumundan yaklaştığınızda yönetici arkadaşlara sesleniyorum. Çalışanlarınız daha çok suçluluk, utanç, kızgınlık, öfke gibi duygulara giriyorlar. Çünkü anlaşılma, temas kurma, yakınlık kurma, sizinle, şirketle bağ kurma, aidiyet ihtiyaçları karşılanmamış oluyor. Ya da baktığınızda takdir görme ihtiyaçları karşılanmamış oluyor. Burada tabii biz eleştirel ebeveynden yaklaştığımızda çalışanı da asi çocuk konumuna doğru itebiliriz. Ya da uslu çocuk da olabilir, uslu çocuğa da gidebilir. Ama ben özellikle burada o asi çocuk zamanla büyüyor derinlerde. Bunları konuşamadığımız için oluyor. Ne oluyor? Mesela dedikodu yaygınlaşıyor. Hatta fraud işlemleri yaygınlaşabiliyor. O yüzden buraya bir dikkatinizi çekmek isterim açıkçası. Şimdi erişkin insanlarla sonuçta iş hayatındaki insanlar değil mi? Diyelim ki 25, 27, 28 yaşındaki insanlar ya da daha büyük, siz daha Orta yaşlı, daha X kuşağında bir yöneticisiniz diyelim. Yetişkin iletişimi kuramadığınızda aslında sorumluluk alma taraflarını geliştirememiş oluyorsunuz. Sorumluluk almadıklarında ya da alamadıklarında sahiplenme yetkinlikleri gelişmiyor. O zaman da burada yöneticiler kısır döngüye giriyor. Şöyle dendiğini duyuyorum, ama ben olmadan bu işte işler yürümüyor ki. Yani bensiz hiçbir şey yapamıyorsunuz siz bu şirkette deyip tekrar eleştirel ebeveyne girmiş oluyorsunuz. Orası bir kısır döngüye giriyor. O yüzden buradan bir çıkmak lazım aslında. Kendini kanıtlayan kehanet gibi döngüyü kırmak lazım. Ne yapalım? Soru sorun. Yani ve onların katkılarını alın, düşünmesini sağlayın. Suçlamadan anlama gayretiyle iletişim kurarsanız eğer zaten yetişkin ego durumuna siz geleceğiniz için çalışanı da o ego durumuna davet edeceksiniz. Aksi takdirde bu döngüyü kıramayacaksınız gibi görünüyor. Kendinizi aynı zamanda ego durumlarının dışında yaşam pozisyonlarına baktığınız zaman ben okeyim, sen okey değilsin pozisyonuna girdiğinizde de işte ya cani ya kurtarıcı rollerini seçmiş oluyorsunuz. O yüzden çalışanınıza sorun. Deyin ki benim bir iletişimime baktığında aslında nerelerde benimle iletişim kurarken zorlanıyorsun? Deyin ki mesela sence ben sana ve ekibimize nasıl davranıyorum? Mesela iletişimimizde hiyerarşi hissediyor musun? Hata yaptığında kolaylıkla bana gelebilir misin? Bunu söyleyebilir misin? Ya da kendini hiç çocuk gibi hissettiğin zamanlar oluyor mu diye sorun. Onlar size ayna olacaklardır, söyleyeceklerdir. Siz de o zaman kendi rolünüzde yönetici olarak hangi yaşam pozisyonlarını, hangi ego durumlarını seçtiğinizi onlardan öğrenebilirsiniz. Bir çalışanın çok hani geçmişinden yola çıkmamak, geleceği yön verirken şimdi ve burada olmak o yüzden çok önemli. Düşünme kapasitesini arttırmaya çalışın çalışanların. Proaktif çalışanlar olsun istiyoruz. Ama proaktif olmaları için de yeterli alanı sağlamıyoruz. Ya tedirgin oluyorlar ya başıma bir iş gelirse diyorlar. Oralarda sıkışıp kalıyoruz. Şöyle şeyler duyuyorum ben. Diyorsunuz ki çalışanlar çok ego durumunda çocuğu tercih ediyorlar. Çocuk ego durumundan yaklaşıyorlar. Siz onları yetişkine davet edebilirsiniz. Gel bunu nasıl analiz edelim? Sence biz burada ne yapmalıyız gibi yaklaşırsanız yetişkin ego durumundan onlar da oraya doğru geleceklerdir. Bir tane örnek verelim.
Çalışan mesela panik olmuş bir müşteri dosyasının içinden bir evrak arıyor diyelim. O evrakı ararken eğer ya bunu daha önce kontrol etmen gerekirdi derseniz eleştirel ebeveyni seçmiş olursunuz. Müşteriyi ara, nazikçe işte evrağı tekrar iste, gecikme olmaması için de hani elimizden geleni de yapacağımızı söyle derseniz koruyucu ebeveyni seçmiş olursunuz. Ne yapacağız şimdi? Gitti. Çok da önemli bir müşteriydi. Şimdi mahvolduk ya derseniz çocuk ego durumundan yaklaşmış olursunuz çalışana. Bu evrak hangi evrak? Acaba onsuz bir şey yapabilir miyiz? B planımız olabilir mi diye sorduğunuzda yetişkin ego durumundan yaklaşmış olacaksınız. Bir kendinizi süzdüğünüzde hangi rollerdesiniz, hangi ego durumlarını ve yaşam pozisyonlarını seçiyorsunuz? Bir kendinizi gözlemleyebilirsiniz burada. Çalışanlara bakalım şimdi. Çalışanlar yöneticiyle ilişkiyi anlatırken söylediğimiz gibi onlar da kendisi de bu arada bir orta kademe yönetici de olsa çalışan rolünde oluyor ya yönetici. Çalışan rolüne girdiğinde Türkiye'de yetişkin olmayı ve özerkleşmeyi, bireyselleşme sürecini bir şekilde zor tamamlıyoruz bu ülkede. O yüzden çocuk ego durumuna geçiyor çalışanlar. Çocuk ego durumuna ilişkin ne söyleyebilirim? Ya asi çocuk oluyorlar, ya bana ne küstüm falan diyor ya da işte daha daha küsüyor, daha haberi olmuyor, duvar örüyor. Ya da uslu çocuk oluyor. Diyor ki efendim siz bilirsiniz, siz nasıl isterseniz öyle olsun. Sonuçta tecrübeli olan sizsiniz, ben nereden bilebilirim ki, bunu bana sormayın diyebiliyor. Kendini geri çekebiliyor. O yüzden kendinizi geri çekmeyin diyeceğim çalışanlara. Doğal çocuk olanlar da var. Doğal çocuklar seviliyor bence iş hayatında. Niye? Aslında erişkin haliyle kendi ihtiyaçlarına ve duygularına sahip çıkıyorlar. Örneğin bir toplantı oluyor, uzuyor diyelim. Öğle arası vermeniz lazım, veremiyorsunuz. İçindeki doğal çocuğu dışarı çıkaran diyor ki ya kim, benim karnımdan gurk gurk sesler geliyor, kimse acıkmadı, hadi şey yapalım, ara verelim. Şimdi burada mizahi olarak konuyu ele alıp geçebilirsiniz. Yani şöyle derseniz mesela, sen de ya toplantıda söylediğin şeye bak ya, hiç zamanı mı ya şimdi bunu söylemenin? Bir de sen niye söylüyorsun hep böyle şeyleri filan derseniz o zaman işte eleştirel ebeveynden yaklaşmış olursunuz. Çalışan da kendisini kötü hisseder. Yetişkine gelmek için şöyle diyebilirsiniz. Bir 10 dakika sonra filan bitireceğiz gibi görünüyor. Senin için uygun mu? Bekleyebilir misin 10 dakika? Diyebilirsiniz. O da yetişkin ego durumuna gelecektir sizin davetinizle birlikte.
Eğitimlerde çalışanlarla buluştuğumda çok yöneticilerden bahsedilir. Yönetici dedikoduları olur. Tabii destek alma ihtiyacı, kendilerine destek verme ihtiyaçlarını da ortaya koymak isterler. Şöyle derler, yani işte şunu şunu yapıyor, bunu yapıyor, benimle şöyle konuşuyor, şöyle iletişim kuruyor. Ben de bu tip durumlarda genel olarak şunu sorarım. Bu konuyu onunla hiç konuştun mu? Dile getirdin mi? İnanın %90'ı hayır der. Şimdi iletişim kurmadığınız kişiyle probleminizi nasıl çözebilirsiniz arkadaşlar? Kendinizi yetişkin konumuna alıp kendi duygu ve ihtiyaçlarınıza sahip çıkıp yöneticinizle cesaretle konuşun lütfen. Kapı arkasında çözülmüyor bunlar. O zaman ben böyle deyince de daha çok devam ettiriyor mesela bazıları. Sen bizimkileri bilmezsin ya. Vallahi intikam alır ha. Gerçekten. Kara listeye yazar yani. O yüzden ya da der ki sen bunları bilmezsin ya. Bunlar değişmez der. Yani bizim şirkette de böyle şeyler değişmez yani. Hoş da karşılanmaz der. Kendini okey, diğerlerini de okey olmayan pozisyona almış olur. Şimdi çalışanlara ne diyebilirim? Arkadaşlar şimdi aile hayatı değil orası. Hani bu şirketlerde pelesenk olmuş işte aile gibiyiz biz filan lafları var ya. Duygusal olarak bazen aile gibi o bağda hissedebilirsiniz ama iş hayatı bizim ailemiz değil. Orası bizim erişkinliğimizde yetişkin tarafımızı, yani kendi kararlarımızı kendimizin verebileceği, katkıda bulunabileceğimiz, duygularımızın, seçimlerimizin, kararlarımızın sorumluluğunu alabileceğimiz bir yer. Yani bizi pışpışlamalarını çok fazla beklemek biraz o anlamda uygun olmayabiliyor. Zaten hayal kırıklığı yaşıyorsunuz. Kimse sizi o kadar pışpışlamıyor. Yani bütün kararları yöneticilerinize bırakmayın. Kararları katkınızı gösterin. Yani suya elinizi sokun diyeceğim. Yani ıslanın, risk alın. Risk almadan kendi potansiyelinizi ortaya koyamazsınız. Kendinizi geliştiremezsiniz, büyüyemezsiniz. Başarı da öylelikle çok zor gelir açıkçası. Öz değeriniz de açıkçası oralarda problem yaşarsınız. Özgüveniniz kırılabilir. Dolayısıyla gelecekteki yaşamda, iş yaşamında tekrar eden problemler yaşayabilirsiniz.
Burada asi çocuğu özellikle iş hayatında alkışlanıyor dedim ya, işte ne kadar güzel işte rest çekti, mert falan diye böyle palazlandırılıyor oradaki asi çocuk ego durumundan konuşulanlar. İşin özü öyle olmuyor. Yani sizin üzerinize bir etiket yapışıyor. O etiketi yapışan etiketi çıkarmanız çok çok zor olur arkadaşlar. O yüzden çocukluğunuzda asi çocuk rolünü seçmiş olabilirsiniz. İş hayatınızda bu sizin olumlu bir etki yaratamamanıza neden olabilir. Bu kararı değiştirmeniz de biraz hakkınızda verilen kararı değiştirmeniz de zor olabilir. Transaksiyonel analiz kuramını iş hayatında nasıl olabileceğine bir baktık. Kendinizi gözlemleyebilirsiniz, diğerlerinden geri bildirim alabilirsiniz. Sormak istediklerinizi yazabilirsiniz. Cevap vereceğim tabii ki. Görüşmek üzere.